Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet, daha demin sahte Brawl Stars oynadık ve şimdi e, elmas hilesini buldum galiba, bilmiyorum, yeni açıyorum sizlerle birlikte. Ee, bir dakika. Ay. <laughs> Şuradan Türkçe yapamıyor muyuz bir yerden? Games to dollar. <laughs> İngilizce seviyem. Games to dollar. <laughs> Bulut. Konuş. Aşkım. Evet, yine reklam. Ee, iki bin diyelim. Ok. Ok. Ha ha ha. <laughs> Olmuyor. iki yüz diyelim. Ha, bu ne? yirmi. bir. <laughs> Ya bu ne hep bu reklam? Dollar to Games diyelim. iki bin taş istiyorum Brawl Stars'ıma. on altı dört tane sıfır. dört. <laughs> Ya bu ne? Bu bozuk. Bak bak, bu da bozuk çıktı. Crow. Bu. Bu ne demek? Ten, e, bu ne demek? Spike. Mortis yirmi. El Primo. Bu ne? <laughs> Ha, po bu sınav yapıyor. Poco'nun gitarı hangi renk diyor.
Pembe.
<laughs> Bekle, Poco'nun gitarına şuradan bilgisayardan pembe sarı. Yellow and pink. Ay pink. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Hiçbir şey anlamadım. Brawl Stars'a quiz giriyoruz. Bu ne demek? Bu, Allah. Bu da ne demek istiyor? Evet, muhteşem İngilizcesi olan abla <laughs> okuyor. Bahane yükleniyor.
Kimin süper gücü daha yüksektir diyor.
<laughs> Ekro.
Bu Brock, Barley, Jesse kupa yolunu soruyor herhalde. Ya her neyse ya. Ya ben istiyorum ki elmas hilesi. Evet, bunu da sileceğim ve e, bir sonraki videoda inşallah elmas hilesini buluruz. Görüşürüz. E, videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.